Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, selamlar hepinize. Cumuka'nın GT60'lık makinesini çalıştırdık. İnşallah hayırlısı olur. Durum nedir baba? Makine nasıl çalışır? Nem kaç olur? Isı kaç olur? İlk aşama nasıl oluşur? Her şeyi bana detaylı anlat. Ben ilk defa kuluçka makinesi.
37.7 kırmızı üstteki ısı, 66 nem.
Evet. Evet.
Olması gereken değerler bunlar. Nem 1-2 oynar. Orada sıkıntı yok. Önemli olan ısıya hedeflenmek, yani yoğunlaşmak.
Evet. Şimdi kuluçka makinesini ilk defa aldım. Otomatik benim makinem, siparişimi verdim. Yumurtalarımı nasıl koyacağımı anlatacağım. Ayar yapmam gerekiyor mu? Mesela 37.7'ye şu tuşları oynayıp getirmem gerekiyor mu?
Hayır, o ayarlı geliyor zaten.
Zaten otomatik dediğimiz ayarlı.
Hı hı.
Peki nem ayarı var mı baba?
Var. Alttaki 67 olan da 66 nem.
Yok yani benim makineyi çalıştırmadan önce yapmam gereken nem ayarı var mı? Çevirme ayarı var mı?
Hayır hayır hayır, onlar ayarlı geliyor, sadece suyunu koyacak.
Kardeşim ben bu makineyi çünkü daha önce hiç kullanmadım. Anladın mı? Sen bana diyeceksin ki
Kataloğunda da yazıyor ama görselinde de anlatmış olalım yani.
sen bana diyeceksin ki ısıyı ayarlamıyorsun ama bütün fonksiyonlarını anlatman lazım ki ben kafam karışmasın.
Ya şimdi arkadaşlar 37.7 ısıyı bulmanız gerekiyor. Buldunuz.
Evet.
Zaten içinde de su havzası varsa o kendi nemini zaten alabiliyor.
Mesela su havzası nedir? Bir aç, bir göster.
Bak buradan depomuz var.
Evet, burada su depomuz var.
Yan tarafta buhar basan makinemiz var içeri.
Tamam.
Ekstra da çanak var. Orada su biterse yedekleme. Şimdi bak biraz sonra otomatikmen depodan suyu alacak.
Hı hı.
Şamandıra içeri buhar basacak.
Şimdi içerideki ısı ve nem düştüğü için, otomatik olduğu için derecenin artması için şu arkadaki mekanizmayı çalıştıracak.
Hı hı. Şimdi girdi devreye, hemen girecek.
Peki bu sarı şeyler ne? Bu plastikler ne işe yarıyor?
O bıldırcın aparatları bu standart olduğu için, kanal olduğu için her şeyi koyabiliyorsun.
Evet.
Ama öyle 9 tane alıyor, böyle 13 tane alıyor. Bir de bıldırcın yumurtası zaman zaman küçük olduğu için aşağı düşüyor.
Hı hı.
Bu aparatla düşmüyor.
Bu aparatı internetten alabiliyor muyuz?
Tabii ki bu makinenin aparatı Cumuka'nın kendisinde var zaten.
Cumuka'da var. Farklı kuluçka.
İsterse zaten bazıları oval oluyor.
Bakın arkadaşlar devreye girdi. Peki bu ses ne baba?
Gerek yok. Nem düştü, ısı düştü, alarm.
Sana alarm veriyor. 37.5'e düştü arkadaşlar.
Hı hı. Nem de 37'lere kadar düştü bak.
Sadece bıldırcın yumurtası mı koydun baba?
Tamamen bıldırcın yumurtası.
Hangi ırklar koydun?
Japon, Jumbo, Kıbrıs, Ukrayna olmak üzere
Hı hı. Aynı zamanda bu hayvanların döllü yumurta satışı mevcut mu?
mevcut. Bir de bu ağırlık çaprazlama koyduk.
Evet. Farklı renkler, güzel renkler.
Ukrayna'nın güzel renkler, görseller çıksın diye arojman bir renk bekliyoruz.
Evet.
Nasip kısmet olursa.
O zaman 15-14 gün sonra çıkımda görüşürüz.
2 hafta sonra.
Evet arkadaşlar.
Ya 10 Kasım diyelim.
Merak ettiğiniz konuları, soruları yazın.
10 Kasım'da çıkmış olacak.
Görüşelim.
Ekleyeceğim bir şey var mı baba?
Herkes kendine dikkat etsin. Görüşmek üzere.
İyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar.